Alabildin mi?
Tamam şey var.
Soğuk kilo tereyağı. Mis gibi koktu.
Anlatlama eklersin videoya.
Ne yapıyoruz biz Kerim?
Biz şimdi sacda tavuk yapıyoruz. Saç tavuk yapıyoruz.
Saç tavuk.
Burası tavuk.
Tavuğumuzu gösterelim abi şöyle. Tavuğun neresi şimdi bu Kerim?
Tavuk göğsü.
Tavuk göğsü.
Köy tavuğu özellikle belirtelim bunu.
Köy tavuğu. Sen bunları ince ince doğradın herhalde.
İnce ince doğradık.
Kuşbaşı yaptın.
Kuşbaşı yaptık. Kuzinemize sacı koyduk. Ateşimizi
Kuzumumuz harika duruyor. Kerim, bu içeri attığın şeyleri bize gösterir misin? Ne var orada?
hemen gösterelim. Kaburga biber.
Oo, harika duruyor ya. Harbi kaburga olmuş yani. Soğanlara bak.
Bunu
Güğümü, güğümümüz nereden geliyor?
güğüm hakikaten tarihi eser nitelikte bin dokuz yüz yetmiş yılında alınmış bakır.
Bakır.
Bakır güğüm. Senelere adeta meydan okuyor. İşte bu ya. Tavuğu atmak ister misin?
Vallahi bu şeref sana ait ya. Sen bu işin ustası sensin.
Reklamın hazır mısın?
Köy tavuğu. Tereyağı da efsane oldu ya.
Bunu bol tereyağıyla yaparsan
Ya bu sesi duymak bile yeter. Ben doydum bile.
her şey bu ses için zaten.
Evet.
İlk önce tavuğumuzu on dakika kadar suyunu salana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra suyunu çekmesi için bir beş dakika kadar bekleyeceğiz.
Tavuğumuzu on dakika kadar suyunu salana kadar bekleteceğiz burada. Dinlendireceğiz. En son tavuğumuz piştiğinde suyunu yavaş yavaş çekecek ve diğer malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Diğer malzemelerimizi de gösterelim hemen. Sivri yeşil ve kırmızı acı biber. Olmazsa olmazımız domatesimiz.
Domates,
Küp soğanımız.
küp soğan, ince ince doğranmış.
Evet.
Baharatımızda ne var? Bir karışım var burada.
Baharatımızda köri sosu, pul biber, toz biber, karabiber ve tabii ki tuz. Tuzu atacağız.
Bunların miktarları herhalde senin tecrübene dayalı. Yani
Yani bu değişebilir. Biz baharatı fazla koymuyoruz ama siz daha da fazla atarak birazcık daha baharat tadı verebilirsiniz. Yanlış bir şey yapmıyoruz. <laughs> Tavuk altı yani. Sacımızı da özellikle Ordu Perşembe Yaylası'ndaki esnaflardan aldık. Döküm sacdır bu. Birinci sınıf döküm malzeme. Döküm malzemenin şöyle bir avantajı var bize. Tavuğumuzun, etimizin ya da balığımızın yapışmaması için özellik gibi.
dört adet soğan attık. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız ölsün. Domateslerimizi ekleyeceğiz. Daha sonra baharatımızı ekleyeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hep beraber göreceğiz sonucumuzu.
Biraz da muhafazakar kimliğimizi ortaya çıkaralım. Şimdi bir de finali bu yapmış gibi olacak. İşin kötüsü.
Usta eli değmeden olmaz bu işler.
Daha isteyen sofrada atar.
Alabildin mi? Efsane.